Dead.
Ölü, cansız, çok.
Deal.
Davranmak, dağıtmak, iş yapmak.
Dear.
Sevgili, canım, tatlı kimse.
Death.
Ölüm, vefat, katil.
Decision.
Karar, yargı, emir.
Deep.
Derin, deniz, derince.
Definitely.
Kesinlikle, tamamen, elbette.
Degree.
Derece, rütbe, aşama.
Dentist.
Dişçi, diş hekimi, diş tabibi.
Department.
Departman, daire, bölüm.
Depend.
Bağlı olmak, bağlı olmak, güvenmek.
Desert.
Terk etmek, çöl, ıssız.
Designer.
Tasarımcı, dekoratör, düzenbaz kişi.
Destroy.
Tahrip etmek, imha etmek, kül etmek.
Detective.
Dedektif, hafiye, polis hafiyesi.
Develop.
Geliştirmek, gelişmek, yıkamak, film.
Device.
Cihaz, alet, nişan.
Diary.
Günlük, hatıra defteri, günce.
Differently.
Farklı olarak, başka şekilde, farklı bir biçimde.
Digital.
Dijital, tuş, parmağa ait.
Direct.
Yönlendirmek, yöneltmek, yönetmek.
Direction.
İstikamet, doğrultu, yön.
Director.
Yönetici, yönetmen, müdür.
Disagree.
Aynı fikirde olmamak, sürtüşmek, aynı düşüncede olmamak.
Disappear.
Ortadan kaybolmak, yok olmak, gözden kaybolmak.
Disaster.
Facia, felaket, afet.
Discover.
Keşfetmek, çıkarmak, anlamak.
Discovery.
Buluş, bulgu, keşif.
Discussion.
Tartışma, müzakere, bahis.
Disease.
Hastalık, dert, illet.
Distance.
Mesafe, uzaklık, geride bırakmak.
Divorced.
Ayrılmış, boşanmış, boşanmış.
Document.
Doküman, belge, kanıtlamak.
Double.
İki misli yapmak, ikiye katlamak, iki kat.
Download.
İndirmek, yüklemek, internet üzerinden bilgisayara program, karşıdan yüklemek.
Downstairs.
Aşağı katta, alt kat, alt kat.
Drama.
Piyes, dramatik özellik, dramatik durum.
Drawing.
Çizme, çekme, çizim.
Dream.
Rüya görmek, hayal kurmak, hayal.
Drive.
Sürmek, araba sürmek, dürtü.
Driving.
Sürme, sevk, sürücü.
Drop.
Düşmek, düşürmek, düşüş.
Drug.
İlaç, uyuşturmak, ilaç vermek.
Dry.
Kurulamak, kurutmak, kurumak.
Earn.
Para kazanmak, kazanmak, kazandırmak.
Earth.
Kara, yeryüzü, zemin.
Easily.
Rahatlıkla, rahatça, kolayca.
Education.
Öğretim, eğitim, öğrenim.
Effect.
Tesir, etki, sonuca vardırmak.
Either.
İki, her, her iki.